Oraya geldim. Bak şu var ya. Şimdi bu bir kovan. Bu kovanın önünü, burasını delip buradan havalandırma sağlarsak, kovanın burasından girip buradan çıkar değil mi hava?
Evet.
Burada hava, soğuk hava olduğu zaman arı buraya toplanır mı? Kaçmak için toplanır. Üstüne kalın naylon koyarsak, üstüne de strafor koyarsak naylonun üstüne, kapağı da koyarsak üstü sıcak olur değil mi? Üstü sıcak olduğunda, burada da soğuk olduğunda o çalıdaki arı gibi olmaz mı? Bu kaçmaz mı bu köşeye? Yani bunu çerçeve farz edin. Bak şimdi bu çerçeve. Kovanın ön tarafında buradan giriş, buradan ben delik açtım. Çerçevenin burasıyla burası uçuş deliği arasında burada bir hava akımı meydana geliyor. Hava giriyor çıkıyor.
Evet.
Bu buradan çıktıkça üstü de sıcaksa arı burada mı duracak, burada mı duracak?
Yukarı köşede.
Burada duracak. İşte ben burada soğuk yaptıkça burada nem olmayacak. Nem de kirli hava buradan çıktı mı? Yani karbondioksit dediğim nem buradan çıktı. Ondan sonra arı üşüdüğü için buraya gitti. Hareketsiz kaldığı için ömrü uzadı. Çünkü arı çalışırsa ömrü kısalır kışın. Hareketsiz kaldığı için burada durdu. Burası da demin çerçevenin gördüğünüz şurası. Bak şurada toplanacak. Bal burada. Burada soğuk ön taraf. Yani çerçevenin burası soğuk bölgede kalacak. Böyle. Arı buraya toplanacak. Buraya değil. Şimdi çok enteresan bir şey daha söyleyeceğim. Arı ne kadar zayıfsa bu havalandırmayı o kadar çok yapmak lazım. Bak ne kadar zayıfsa. Ters gelebilir insanın aklına. Şimdi burada diyelim ki az arı varsa daha çok hava vereceksin ki daha çok sıkışsın.
Evet.
Yoksa bir sözünüzü unutmayın, hemen söyleyeceğim. Eğer arı kuvvetliyse, kışa kuvvetli sokarsanız bu havalandırma deliğine ihtiyaç yok. Altını açabilirsiniz. Polen tuzağı var mı?
Altını nice?
Altını polen tuzağını aç. Böyle havalansın. Burada havalansın. Ama o zaman arı kuvvetli olması lazım. Niye kuvvetli olması lazım? Çünkü arı böyle değil, böyle yayılacak.
Onu mu soracaktınız?
Arka tərəfdən deşik qoymaq lazımdırmı?
Arka şimdi polen tuzağı varsa gerek yok.
Bizim Azərbaycan
Aynı.
Evet.
Yəni nəmişlik yaranmır.
Şimdi bak niye fikir biraz farklı. Bak. Şimdi mesele şurada.
Arını çəkir yuxarı.
Şimdi bakın arı zayıfsa dedim. Arı zayıfsa bu havalandırma yeter.
Hə, yeter.
Bu havalandırmayla buraya gider.
O 4-5 çerçeve ama 9-10 çerçeve.
Benim maksadım kovanın içini soğutacağım ama hava cereyanı olmadan arı arka tarafta yukarıda köşede toplansın. Bu sepetler var ya, sepetlerde de böyle ta tepede toplanıyor. Böyle bir avuç arı kışı geçiriyor.
Məsələn müəllim, arı balı yeyir aşağıdan yukarı, qabaqdan dala gedir, düzdür?
Anladım.
İşte ona da bu karbon gazı da dalda olur çok.
Evet.
Dal hissədə.
Şimdi bak arkadaşın dediği burada, buradan girip de havanın polen tuzağından veyahut da polen tuzağını açarsanız, polen tuzağından veya buradan çıkması yeter nemin ve karbondioksitin çıkması için. Şimdi şu dava bunun tıkanmaması için biz bunu
Onu götürmüyor.
içinde kalın elek teli yapıyoruz. Bakın şurada.
Ama çok onda
İçinde kalın elek teli. İç kısım. Bak bu deliğin kesiti. Buraya strafor veyahut da sünger koyuyoruz. Teneke kapakları var bizde. Aynı boy değil mi bal tenekenin kapakları? Siyah naylon geçirip takıyoruz. Arı propolis topladığı zaman ilkbahardan ta kışa kadar bu kapalı kalıyor. Arı örmesin diye, kapatmasın diye. Ne zaman kış geliyor, açıyoruz. Kışın açtığında burası tamamen açık. Tamamen hava buradan giriyor, buradan çıkıyor. Bu böyle bir kışlamış arının burasının soğuk olması yetiyor karbondioksit ve nem bakımından. Eğer arı daha kuvvetliyse, o zaman alt tarafındaki havalandırma yeterli. Alt tarafından havalandırma yapıyorsun. Zaten karbondioksit
Böyük, bax belə-belə.
Necə?
olsun. Bak şimdi öyle gerekiyorsa öyle yapın. Ama yeter ki yapın. Şimdi karbondioksitle nem ağır olduğu için aşağıdan çıkıyor zaten. Yani o açıdan sorun yok. Şimdi siz aşağıdan havalandırma yaptığınız zaman yukarıyı kapatırsanız arı ölmez. Çünkü yukarıda balın üstünde duruyor.
Arxadan deşik açmaq lazımdırmı ki, orada sirkulyar?
Şimdi bakın ya buradan açacaksınız ya polen tuzağından ya buradan. Faydalı. Çünkü bütün dava şu. Bakın bütün dava şu. Arı çalışırsa kışın, arı kışın çalışırsa baharda erken ölür. Baharda erken ölürse gençlere bakacak kimse kalmaz. Gençler kendi başının çaresine bakamaz. Bir örnek vereyim size. Türkiye'de, sizin burada bilmiyorum, iki tane komşu yan yana arıcı. Ortada bir tane oğul çıktı diyelim.
İkisi de benim der değil mi oğlu? Almanya'da ikisi de benim değil der. Çünkü birincisi arısı oğul verdi diye utanır.
Evet.
İkincisi bu oğul veren arı genetik olarak oğul verme özelliği varsa benim arımı kirletir. Onu sen buyur al der. Ormanlar arı dolu, kimse almıyor. Onlar orada yaşamını sürdürüyor. Açıkta, bu çalıda gördüğünüz gibi. Efendim sorabilirsin.
Hocam bizde bir ay kış olur. Şubat ayı.
Evet.
Aralık, Ocak,
Benim memleketim de öyle, Mersin, Akdeniz.
Ne yapalım?
Bak kışın uzun o veya kısa olması fark etmez.
Balın çox var.
Kış bir ayda olsa 8 ay, Alaska'da 8 ay. Kış bir ayda olsa 8 ayda olsa kış kıştır. Önemli olan kış ne kadar uzun kısa olursa olsun kışın arıyı çalıştırmamak. Çünkü arı çalıştı mı ömrü 2 hafta. Arının yaşaması için çalışmaması lazım. Yani böceğin ömrü içine depolanmış. Arabanın kilometresi gibi. Bir depo benzin koydun, bu 500 kilometre gidecek. İster bir günde bitir, ister bir senede bitir. Bütün dava burada. Yaşlı arıyı kışın öldürmemek için ne gerekiyorsa yapacaksın. Bahara çıkacak. Şimdi mesela bazıları, şimdi beslemeye geleceğim, bazı şeyleri daha iyi anlayacaksınız. Şimdi ben mümkün olduğu kadar farklı şeyleri anlatıyorum. Sizin bildiğiniz şeyleri anlatmak istemiyorum. Çünkü o zaman kitabı bütün anlatmam lazım. Bunlar geniş olarak kitap.